Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin adı Rastgele. Öncelikle ben buraya iyi oynayabildiğim karakterleri yazdım. Evet, tam vaktiydi. <laughs> ee, evet, e, buraya gördüğünüz üzere Thamuz, şimdi Dyrroth, Leomord, Bruno ve Karina, bir de Badang'ı yazdım.
Badan.
Bunlar var. Şimdi çarkımızı çevireceğiz.
Evet.
Evet, uzaylı. Başlıyoruz. Döndürdüm.
Neymiş?
Bakalım ne çıkacak.
Hı.
Hadi hadi hadi. Dyrroth ya.
Emin misin? Aynen.
Dyrroth. Hemen şimdi girip Dyrroth dönüyoruz. Dyrroth Orochi Chris.
Bugün ben yokum.
Aynen. Baran'ı çağıracağız.
Arkadaşlar e, benim seçeceğim karakterleri de yine buradan karar vereceğiz.
Aynen. Baran'a mesela bağlandığımızda ben ne yapıyordum? Mesela Karina alacağım zaman ona tank kaldırıyordum ama bu sefer öyle bir şey yaptıramayacağız.
Aynen.
Yani bizim için challenge'lar zor olacak.
Rastgele.
Baran'a da Blue alan bir karakter çıkarsa işler yatar.
Aynen. Mesela change. Ama o fazla mana yemiyor.
Yani challenge'e ben sana Blue'yu salmam. O, o konuda
Ulti ile çalma.
pençeyi de almak.
<laughs> Neyse.
Başlıyoruz hemen Dyrroth'la. Bir oynayalım. Nerede de Dyrroth'umuz? Gördüğünüz üzere Dyrroth. Zaten bende var ki. Şuradan Orochi Chris'i de deneme kartımızı kullanalım. Bu videoya özel. Ama buna infaz çıkıyor. Pençe çıkıyordu normalde. Ama gerek yok. Solo oynayabiliyorum.
Çok havalı.
Oo. Bir de bakın. Bakın şimdi şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Becerilerin şekli böyle. Bunda böyle. Bu arada Karina'nın da bende kalıcı skin'i var. Hangi?
Zaten bedava.
O, herkese verdiler neredeyse. Yok lan, Mustafa Gil'de yok.
Hı.
Allah.
Çevirmeyenler alamıyor işte.
Aynen, onlar o hediye yerinden nasıl toplanıyor? Yok şu bilmiyorlar. Kuzenim Gil'de yok. Birine verdim.
Buna infaz mı?
İnfaz alacağım.
Hı.
Çok çalıyorlar. Başka infaz alan? Ha, ben tek. İnfaz mı alsam? Ne alsam? Bilmiyorum.
Ben taşlaştı.
Taşlaştırma çıkacağım.
Ha.
Ultiden kaçıyorlar da ya da ben ulti tutturuyorum ki.
Aynen.
İnfaz daha iyi.
İnfaz al.
Of, şu bence Orochi Chris'ten daha iyi bir kostüm. Bence. Yani çünkü Orochi Chris bana çok şey gelmiyor.
Aynen.
Çocuk ya. Yani. İnfaz aldık. Oo, karşı Leomord. Şu an gözümde var. Abi bu ne?
Işınlanan. Ne?
Üç büyücü ne?
Üç büyücü. Hepsinin de manası var. Irtel'in de manası var.
İrtil red alacak.
Aynen o da doğru.
Buraya Odette'nin mana yemiyor.
Hı hı.
Zaten mana itemi çıkıyor son Odette'ye. Faşa'ya da mana itemi. Angela zaten destek, tamam. Buraya kimsenin ihtiyacı yok. Evet. Evet. Ee, Evet abi, öncelikle ikinci hücumuzu atıyoruz. Ben öncelikle fiziklerden çalmaya çıkacağım. Bir arası zaten pasiften oradan. Ama ben mavi güçlendirmeyi ben alacağım.
Gel.
Mavi güçlendirmeyi ben alacağım.
O zaman bana
Adamsın. Bu konuda anlaştık.
İnşallah çalmaz.
Yani Blue alacaksın. Sağlık kank.
Sağlık kanka yaz ki.
Aynen.
İnsafa gelsin.
Samimiyet alırsın. Samim. Oo bak kanka alsaydık belki de. Hızlıca öldürelim şunu. Of ya abi kostüm oyunu taşıyor ya. Tam uzayabilirsin.
<laughs> Eyvallah.
Adamın dibi bir de uzaklaştı. X P tek bana geldi bak. Gördün mü?
Hı hı.
Şimdi ben de ben de sana X-Borg'u öldüreceğim de bu da benim sana bayram hediyem.
Şimdi şu kap.
Lan infaz öldürür mü?
Ben bu Xbox'u hiç anlamıyorum ya.
He ya aşırı kanser bir hero. Ben seni de öldürürüm ki.
Sen onu alırsın.
Hepsini öldürürüm ben şu an. Rakip tanımıyorum ya. Nasıl bir gamer'sam artık. Öldürürüm de kule altı gidiyor. Bu can öldüren alacağım.
Aynen. Al onu.
Akdeniz diyorlar ya bir de buna. Ben can öldüren küçük adam diyorum. Şöyle atacağım ki üç kere falan desin. Gördün mü? Bu oyunu biliyorum ya. Gelin mi?
Ben direkt ulti.
Taplan niye?
Ya o öylesine nasıl?
Öylesine atıyor, ben gideceğim. Ay yok oğlum adam var. Öldürüyor onu. Kim o?
Alice. Oo. Tamam.
Gördün mü infazı?
İyi. Aynen. Baş.
Lan niye herkes bu misillemeden çıkıyor? Çok mu? Yok. Sarada kalkan da beş para etmez. Dalsana reis.
Sen ne at? İyi iyi.
Adamsın başa bela. Ya kardeşim niye bana minyona vurdurdun? Ben yenilmeye o yüzden bastım ki. Bilsem basmazdım.
Tamam, ultiyi de açtık.
Bu minyonlar kafayı yemiş.
Şu kuleyi yapayım.
Anca dalaşım ekip.
Sen onu da alırsın.
Kule altı geliyor. Kule altı öldürürüm de.
Minyon nerede? Minyonun canı. Tamam, öldü.
Ya bak bak bundan.
Öldü öldü.
İyi öldürdük. Ölmeyelim. Ultisi yok. <laughs> Hemen zaten benim pasiften çalmam var.
<laughs> Aynen.
Biliyorsun dairesi. Abi Angela çok iyi. Angela, Angela kitap yazsa okurum yani.
İyi yardım ettin. Ben de şey alayım bir change paramla.
Ya, ben Leomord veya Thamuz olacağım.
Hı.
Aynen. Ama şey de alabilirim.
Gaz.
Aynen. Karşına değerini bilmiyorlar. Sıkıntı. Ama bitti. Paşa'ya mı vurdun sen? Sen bittin. Mia bitti. Bunun anlamı ben yaşamaktan sıkıldım.
Şey gel. Ulti bastım. Hiç atma, hiç atma, hiç atma.
Tutturamam ki. Şu an atılır ama.
İnfaz. <gasps> Yanlış yaptım.
Hop. Oha!
İyi çaldım.
Olsun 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 olsun. Adamın o kadar şeyi var.
Aynen.
Biz ilk itemi çıktık.
Mükemmel.
Tamam, iyi kastık, iyi kastık. Sola gittim ya bak. Bir de Angela şey almış.
Aynen. Hı hı.
Maske var ya. Bundan.
Ne, aynen. İyi iyi.
Ama biraz geç aldı ama olsun olsun. Hep blue buff'ımızı da alalım. Angela sen yardım et. Angela ölecek.
Kaplumbağayı alsın.
Alırım. Çok rahat alırım da adamların biraz ölmesi lazım. Anladın mı?
Hı.
Riske... Leonard almış adamlar.
Hı hı. Sen demiştin ya ben sana dikkat edeceğim, şey yapacağım.
He. Aynen ama o alta geliyor. Benim üstüm onun altı ya.
Hı hı.
O bizim şeyginlerde. İrtiyor.
Hı hı.
Ha niye mi buraya alıyorum? Manam da yok.
Bu çok bu çok rahat şey alıyor ya.
Olsun. Bak.
Aynen.
Aynen.
O ikinci gücü yok mu? Kalkan kırma.
Çok vuruyor bir de zırh kırıyor. Stopla sen.
Ba bas ultini.
Biz nasıl öldün sen ya? Ha, can çalıyor.
Aynen.
Bir de her şey attık ki. O destek.
Ben de
O benim gibi can çalmıyor. Şuradaki mızrak yalamaççıyı alayım ya. <laughs> Adamın yalamaççı.
<laughs> yalan
Bakın bakın yalıyor. <laughs> Yalıyor bak yalıyor.
Tükürüyor mu ya oğlum, belli değil.
Kurbağa gibi bir şey bu.
He. Mi altı.
Aha bitti. Bitti. Ben yedim.
O da. Ama bu Blue almış alakası var.
Abi bu adam yok oluyor ya.
Al.
Çok kanser bir şey.
Ah bas.
Uf. Keşke infazı bassaydım.
Aga be. Aynen.
İnfaz daha zor.
Ben infazı ilk neyim?
Abi bunun hasarı yokmuş lan.
İlk sorudan.
X dört'ü.
Hadi bir triple gelsin.
Bu video için gelir. Bu videoya triple hoş gider. Adam kendini yakınlaştırdı ki daha rahat öldürüyorum ama.
Angela içimizi.
Angela baba. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun lan sen? Benim dokunulmazlığım var. Yani senin bir şeyin var sesi.
Hmm.
Of içimden sıkıyor ya. Bu adam milletin içinden geçiyor ha bu.
Alsın, sıkıntı.
Olsun sıkıntı yok. Ben zaten can çalıyorum.
Git kaplumbağaya iki dakika al.
Aynen. Vallahi ben de karışmayın.
dokuz seviye oldu. Zaten olacaksın da.
sekiz yüz dokuz olacağız.
altı bir üç mükemmel gidiyorsun.
Altı mı? Oha. Gel gel gel. Bom. Kiminki daha çok vurdu? Gördün mü Leon'u?
Adam diyor ki kaça kaç alıyorum.
Valla ben askerlerim.
Yapacak. En sonunda birinci gücü at.
Sana sarılacaklar zaten de.
yirmi beş.
İnşallah, inşallah çaldırtmam, inşallah çaldırtmam. Hop. Hop.
Kim aldı?
Angela.
Yok. Üf.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, ben kastım. O X-Berg alacak zannettim ya ben. X-Berg sandım.
Geldi ultim.
Onu atacaktım ki ben.
Hayır.
Bir daha oto basmayacağım ben bu ultiye. O şuradasın. Oo, ışınlanıyor ki burada. Işınlanıyor dedim. Görünmez oluyor ya, bana ışınlanıyormuş gibi geliyor.
Aynen.
Kaç geliyor?
Bitti.
sekiz iki üç.
<laughs>
Ya abi ya.
Evet.
Bu ne?
Bir tane lazım.
Akıllı bir tane.
Ne diyor? Ya o hani etrafına alev fışkırtıyor ya.
Ha.
O.
Onun pasifi pasifi bu.
Hı.
Hani bir tane şey çıkıyor. Yanında ısı işareti. O tam dolduğunda kağıt gibi bir şey açıyor.
Hı. Hı.
Aha, aha.
O.
Hasar da vuruyor, ben bilmiyorum. Ben sizden önce önce keşke çalmasaydım. E, çalmasaydı öldürüyordum hepsini.
Aynen. Kalkan diyor.
Ya ben bir de bunun ikinci ileri gitmeyeceğim.
Hı.
Çok gıcık görünüyor. Bir daha basmam gerekiyor ya.
Vuruyor. Hı, basamıyorsun.
Basamıyorum. <laughs> Çok kanser oluyorum.
Hı.
Bunun da kan gibi bir şey var.
Bunun temel saldırısı mükemmel ya.
Evet. Sonra gördüğünüz üzere önce canavar avcısı. Önce Fals'ın pençeleri, sonra tank avcısı kılıç. Ondan sonra da saldırı robotları çıktık.
Red al istersen.
Ee, bundan sonra Raptor çıkacağım.
Rap. O ormanı güçlendiriyor değil mi?
Ha, ama Raptor yerine başka bir şey de çıkabilirim ama Raptor çıkmayacak. Şuradaki ormanı ben çok beğendim.
Aynen. Hayabusa herhalde yıldız parçası mı ne çıkıyor böyle bir şey.
Ha, o pençe al çıktığı için.
Aynen.
Pençe çıkarsan onu alırsın.
Ona pençe de çıkıyor. Taşlaksız da oynuyor.
Hayabusa'ya çok çıkıyor. Hayabusa belli bir net şey yok.
Hı hı.
Hemen öldürelim. Oh, Red Bull'u yaptık. Ben geliyorum. Mekanın sahibi geldi. Evet. Basları açmanın tam vakti. Bir video çekiyoruz ya. Evren aleyhimize yaşıyor. Double kill. Bitti, rakip kalmadı bana. Gelin mi?
Tamam. Bence hiç şey yapma. Burada bir seviye daha atla.
Hiç gerek yok. O kadar. Hadi inşallah. Karşı buff'ları bir çalalım ya. Bizden başka iyi buff çalan. Oha, öldürdü. Ha, kule altı kalmış.
Hı.
Oo, buff buff yok. Hepsini miyet şunu bitmeden.
Hiç daha basmayacaktık ama dayanamadık.
Ne yapayım ya? Ben normalde atayım.
B S çok düşük.
Hı hı.
Düşüyor.
Çıktım itemlerden. Gördün mü nasıl vurdu?
Hı hı.
O da hiç kere vurmadı. Hemen şurada on bir olalım, geliyorum. Bekleyin bekleyin. Ölüm tarihiniz daha gelmedi.
Can dolduran küçük adamı da al şuradan.
Aynen. yedi seviye mi?
Kim?
Xbox.
Oo, sen vahşi de atarsın.
Atacağım atacağım. Şunu alayım, gidiyoruz. Hadi.
Ultini at.
Yok hiç atma. Gerek yok. Çok iyi vuruyorsun.
Ne temel saldırısı güzel.
Ultim otuz yirmi saniyede falan geliyor. Ben birazdan şuraya basmayı düşünüyor musun? Ağırlayamak yok. Ağla ağla.
Adamlar şimdi ağlasın.
Aha geldim. Aha geldim. Geldim geldim.
Aa, ışınlanın beni.
İnfazım öldürdü.
Bak, sen o kuleyi de alırsın.
Hmm, niye gelmediysen?
Öyle. Git ortaya. Şunu da al istersen.
Rakibin bak sonuçta değil mi?
Aynen.
Beleş değil mi? Yerim ben bak. Sizin bak değil mi?
Kim aldı?
Ben aldım tabii. Aa niye öyle yaptı bu? Aa ne oldu lan ben ne? He, haritayı kaydettim. Öyle kötü bir yanlışlık yaptım. Geri çekelim. Aa geliyor. Aa burada bir yerde.
Kim?
Niye? Ha yok, görmez olmamış. Tamam.
Zaten görünmez olsa da adamlara yakından dalmaz ki.
Dalar.
Hmm.
Abi ne biçim çalıyorsun? Reis manyak. Manyak çaldı. S V C olursa vururum.
Al, al şunu da.
Abi adam S V çaldı. S V çaldı. Bayılacağım. Vahşi bir insan nasıl çalar?
Bunlar yapar, videoda yapmaz. Neyse şunu al.
Kalp krizi geçireceğim ha.
Kill mil. Videoyu o mükemmel.
Reis ben biliyorsun Direct Malatya sıralamasındayım.
Adamlar dört Aynen.
Yani o sıralamayı herkes almıyorlar. Onu ya ne çıkıyorum ya ben. Onu çıktı.
Hı.
Satalım. Yok tutamazdı.
Altın asa ne?
Temel saldırı yükseltiyor. Zaten yüksek.
Senin dersen o yüksek değil mi?
İşte.
Kim aldı?
O.
O kim? Ha, o.
Bizden de bizden. Ben o ilk rakipten sandım.
Bu kim?
Ya içime giriyor ya.
Ha. Ha.
Mavi kutu ha.
Ha.
Kule mule bırakmıyorum lan size.
Hadi şöyle. Öldüm öldüm öldüm.
Baksana güçlere. Kule vurmasaydı var ya.
Oo, iki bin dört yüz.
Yüzde kırk vurmuş. Kule vurmayaydı. Bak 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 bana bak şimdi bak. Gördün bak. Adamın Raptor parası seksen yedi vuruyor. Gel şuraya. Benim benim çıktığım kişi nerede? Ee,
yüz bir hasar.
yüz bir hasarı H P'sinin yüzde onu kadar. O da benim vurduğum hasarı biliyorsun.
Hı hı.
Fenayım, başa belayım.
Bekle bir item göstereceğim.
Göster reis.
Neredeydi? Ha, sağında o zaman.
Aa, ben bundan sonra yanlış çıktım, yanlış çıktım.
Vahşi savaşçının öfkesi yok mu?
Şu an bundan sonra hangisi ha?
Şu. Kritik etkisi arttırıyor.
Ha, ona, ona gerek yok. Şunu çıkacaktım bundan sonra da.
Umutsuzluk. Ha, kanı susamış.
Kana susamış.
Belirgin çalmaz.
Bunu da çıkabilirim. Ben manası yok ki, gerek yok. B S de düşürüyor.
Ha.
Fiziksel can çalma da sağlıyor. Ama ben kana susamış çıkacağım. Can çalma da seviye fark attım ya.
Bu çıktı, şimdi çıksan olmaz.
Gerek yok. Geliyorum. Geliyorum. Ölmeyin. Ölmeyin lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bazı karakterlere doğanın rüzgarı diye bir şey var.
Hepsi öldü. Ha.
Ona basınca temel saldırı Görmüyorsun hiç. beş saniye altı saniye önce.
He.
Ben e, şuradan saldırı da doğa rüzgarı.
Nerede? Ha. He.
Ben e, şey onu alıyorum Layla'ya. Sen hı?
Ama o zaman sen nasıl sıkamıyorsun sanki?
Yok sıkıyorsun.
Ee, sen ha hareket edemiyorsun. Sıkabiliyorsun, hareket edemiyorsun.
Evet, edebilirsin.
Öyle bir şey var ya sanki. İyi ya, iyi ki ultimi bozdun değil. Sen adam gibi biliyorsun. La oğlum niye atıyorsunuz? Ben alıyorum ki zaten.
En sonunda ikinci video. Bam bam.
O alsın.
Ulti attı ya.
Hiç umurumda değil. Hiç umurumda.
Bozulma tıkan da çok var.
Çıkayım mı lan? Şurada red almış ya. Ya sen kimsin ya? Benim bulunduğum yerde sen red almaya ne cüretle yaparsın?
Altın asayı da çıktık.
Şuradan hemen kanat sonuç çıkalım da. Zaten becerimiz can çalıyor.
Becerimiz.
Zaten can çalıyoruz. Bir de beceri de çalarsa ben bunları teklerim. Ben bunları kule altı seviye ekleyeceğim. O kadar değil belki diyorsun ama var var.
O ışından mı attı?
Hı hı. İşte orada neden ışından aldıysa artık. O. Tek attık. Reis niye çalıyorsun? Kule altı ben vuruyor kule.
Ya.
Kule bana vurdu ha.
Hı hı. Gördüm. Yolda vurmadım.
<laughs>
Mükemmel video.
Mükemmel ya. Ya biz, biz böyle kaliteli gamerlarız.
Aynen.
Ödülümüz ne olsun? Ödülümüz ne olsun?
Bilmiyorum.
otuz like olsun hadi.
otuz like gelmez. yirmi gelse iyi.
yirmi de yeter. Ama reis yani.
Aynen. Ha, çıktığın şeyler, itemleri. Zaten video gösterdim.
Aynen bir daha göstereceğim. Ha ben şuradan ayarlayayım hatta. Sizle birlikte ayarlayalım.
Yani ekipman seti.
Ben ayar çekmedim ya.
Hı.
Ayarın çok önce eskisi bu. Bunu çıkmıyoruz. Bunun yerine bunu çıkıyoruz. Bunun yerine kanal somu çıkıyoruz. Sıra, evet sıralı, sıralı koyayım. Sıralı koyayım mı? Aynen sırasına göre yapalım. İlk bunu çıkıyorum. Sonra şunun yerine hemen geliyoruz. Şuradan saldırı şu. Sonra buradan hareketten nerede bu? Ondan sonra buradan orman yerine şu. Şuradan kanat susamış. Gördün mü? Hepsini ezberledim artık.
Hı hı.
En son altın alsın.
Aynen o zaten.
Ondan sonra da güç iksiri.
Güç iksiri.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir videonun daha sonuna geldik. Serinin devamı için on beş like yeterli.
Aynen on beş on beş.
Ama bu o kadar iyi oynadığımız için yirmi like gerekiyor.
Aynen.
Yani yirmi like garanti gelsin yani bir zahmet.
Gelsin.
Gelelim. Evet bitti, bu kadardı video. on yedi on sekiz dakika olmuş. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şuradaki yazı geçmeyi değil ya. Evet. Bitti video, bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.